Merhaba köfteler. Uzun zaman sonra yeniden bir araba modifiye videosu çekeceğiz. Ben de köfte girişiyle girmekte bahis görmedim. Çünkü araba modifiyesini en eski seyircilerimiz daha çok seviyor yeni izleyicilerdense. Tabii siz arkadaşlarınıza da paylaşabilirsiniz. Bugün nasıl bir modifiye izleyeceğiz arkadaşlar? Aslında benim hazırda bir sürü modifiye edilmiş video var koyabileceğim. Ama dedim ki çok uzun zamandır atmıyoruz. Özel bir araba seçeyim. Çok özel garajıma geldim arkadaşlar. Yani çok sevdiğim bir garaj burası. Amerikan arabalarım var. Beni de modifiye ettiğimiz arabalar var aşağıda göreceğiniz biçimde. Ki bunların hepsinin videosunu da görebiliyorsunuz. Özellikle şu arabayı çok modifiye etmek istiyorum, Deviant'ı, ama onun özel bir bölümü olacak. Yani NASCAR araçlarını bir araya koyup yapmak istiyorum. Çünkü o arabanın orijinali 1960'lardaki 70'lerdeki NASCAR yarışlarına gidiyor. O yüzden çok uzun zamandır modifiye etmek istediğim bu aracı şimdi bugün modifiye etmeye karar verdim. Gauntlet Hellfire aracı arkadaşlar. Ofis garajımda da modifiye edebilirim ama hem birazcık sokakta sürmek istiyorum. Kendime de hatıra olsun çünkü bu arabaların stok sesleri baya güzel oluyor. Çok efsane arabalardan arkadaşlar. Tam bir drag aracı. Bunun gerçekteki versiyonu da Dodge'un sanıyorum Hellfire modeliydi. Yanlış hatırlamıyorsam Charger mıydı o artık, neydi hatırlamıyorum. Evet bakın çok güzel önde kaldırıyor. Şimdi ben bu arabayı özel olarak modifiye edeceğim arkadaşlar. Otoshop'umuza doğru gidelim. Otoshop'ta yapalım. İstediğimiz yerde yapabiliriz. Çok özel bir durumu yok. Yani Benny'den ekstra bir modifiye almayan bir araç bu arkadaşlar. Ama istediğiniz yerde modifiye edebiliyorsunuz. Ben yine de Otoshop'uma doğru gideceğim. Hem de bir miktarda sürüşünü görmüş olacağız. Çünkü modifiye ettikten sonra dediğim gibi aynı havası kalmıyor. Biraz da orada da çekeriz. Ama gerçekten çok tatlı. Sesi falan da şöyle biraz vereyim de bir duyun arkadaşlar. Allah çarptık. Ey yavrum ey, bak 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 nasıl kaldırıyor be. Ey yavrum ey, kaldırmak bizim işimiz arkadaşlar, biliyorsunuz. Çok severiz. Sesi de aşırı arttırmamışım bu arada. Böyle kalsın. Ama çok güzel bir araba. Bakalım neler yapacak. Ha bu arada ne yapacağım? Bu arada bunu yarış aracı şeklinde yapmayacağım. Livery vesaire olarak. Bunu drag arabası yapmaya çalışacağım. Yanlış hatırlamıyorsam bunda drag parçaları var arkadaşlar. Zaten bu arabanın olayı da gerçek hayattaki versiyonunu da anlatayım. Donat Media diye bir kanal var. Onlar bunu çekmişti. Bu arabanın olayı arkadaşlar gerçek hayatta Yola çıkma izni olan şey aracı arkadaşlar bu. Yani wheelie yapabilen, hani ön kaldırabilen ve yola çıkma izni olan ilk araç bu. Yani yolda sürebileceğiniz, kırmızı ışıkta bekliyorsunuz, ön kaldırarak kaldırabileceğiniz bir araba. Gerçek hayatta bunu yapabilmesi için ön koltukları ya da arka koltukları sökebileceğiniz bir kit de yanında satıyorlar. Ama bunu yanında satmalarının sebebi Amerika'da yasalar öyle. Yani kendiniz modifiye edebiliyorsunuz ama mağazadan satın alınırken koltuklar olması gerekiyor. Bu kiti kullanarak ve bu kitin fiyatı da 1 euro sadece. Yani yanında alıyorsunuz ve kendiniz işte evinizin önünde falan o kitten çıkan parçalarla, aletlerle bunu tamamen arkadaşlar satabiliyorsunuz. Yani satabiliyorsunuz diyorum, pardon. Yani modifiye ederek wheelie yapabilecek hale getirebiliyorsunuz. İlginç bir arabadır. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Dodge'un bir modeli zaten burada da Bravado şeklinde tasarlanmış arkadaşlar. Çok güzel. Burada da Gauntlet yazıyor arkadaşlar. Yani gerçek hayattakine çok benzeyeceğini düşünüyorum. Bayağıdır da hani beklediğim bir araba olması zaten heyecanımdan da anlaşılıyordur. 1.5'la değil 1.25'le izlersiniz. <laughs> Şimdi öncelikle ben bir livery'e gideceğim. Bunu düzgün yapmak istiyorum arkadaşlar. Kırmızısı da çok güzel bu arada. Hellfire'a çok uyan bir rengi var. Livery'leri göstereceğim. İsterseniz böyle NASCAR aracı haline getirebiliyorsunuz. NASCAR'da da bu tarz arabalar mevcut. Yarışan güzel şeyler var. 73 numara vesaire. Ama ben hani kesinlikle şu modeli bayağı beğendim. Yani şu çok güzel bir çizgi bence. Yarış çizgisi vesaire olarak. Ama hani birazcık da bakmak lazım. Billboard demiş. Bunu beğenmedim. Bu biraz Trabzonspor oldu ama renge göre değişebilir. Kırmızısı da var mesela, beyaz tonunda bir şey yaparsanız. Beyazsa da bunu yapabiliyorsunuz. Ama nedense benim hoşuma arkadaşlar şu biraz gitti. Bunun üzerinden bir şey yapmak istiyorum. Yani şöyle önünde arkasında böyle olması. Neden bilmiyorum. Benim bayağı hoşuma gitti. Bununla bir denemek istiyorum. Zaten konsolda olmadığımız için para sorunumuz çok yok yani. Olmazsa değiştiririz. 20K 30K buralarda çok harcıyorum. Şeyde zoruma gidiyor. Hemen bir motorumuzu, performansımızı yapalım.
Zırhımı yapmak istemiyorum. Ne kadar hasarlanacağını görmek istemiyorum ama arkadaşlar kesin bilgi olarak düzelteyim. Bunca videoda söylememiştim. Bu armor upgrade'i arabanın performansına zarar vermiyor. Hatta yarışlarda çok çarpıyorsanız performans kaybı yaşamanızı azaltabiliyor. Ama benim yine de gerçekçiliğe biraz daha hasarlı olsun diye yapmayı sevmediğim bir upgrade. Ama yarış aracı yapıyorsanız o zaman kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi bumperlardan başlayalım. Nasıl bir bumper'ımız olacak drag için? Bir kere önünü kaldırmak için böyle olmaması lazım ama secondary falan yapabiliyormuşuz veya karbon yapabiliyormuşuz. Sanırım bu öndeki splitter mecbur olarak kalıyor arkadaşlar. Ben bunu secondary'e çeviriyorum. Renkleri değiştirince anlarız. Rear bumper'a gelelim. Niye bu kadar hızlı değişiyor? Off. Ha, drag aracı. Arkadaşlar şimdi bunu açabiliyor muyuz bilmiyorum. The Crew oynayanlar bilir. The Crew'da vardı, açılıyordu. Şu bir paraşüt, drag araçlarının frenleri yetmiyor. Frenleyemiyorlar yani, lastikleri durdurmaya yetmiyor. O yüzden paraşütle duruyor arkadaşlar. Bu arkadaş da şeyi sağlıyor. Ön kaldırdığınızda takla atmasını veya araca hasar gelmesini engelliyor. Çok fazla ön kalkarsa buradan dengeliyor. Ben bu paketi kesinlikle alıyorum. Niye? Çünkü drag aracı yapıyoruz. O yüzden bunu yaptık, aldık. Çok da güzel konmuş bu arada. Tebrik ediyorum hazırlayan arkadaşlara. En üstte armor'dan başladık. Brake'imizi yaptık. Bumper'ımızı hallettik. Motorumuzu hallettik. Egzoz. Şimdi egzoz tabi bunlar canavar gibi yakıt harcıyor arkadaşlar. Yani böyle side exit falan bunu kurtarmaz. En büyük egzozlarımızı alalım. Sanırım race olan en büyüğü. Bunu yapıştırdık. Grill'e geliyoruz. Grill bakın efsane, bak çiçek çiçek ön kalksın diye adamlar bu arabanın gerçeğine gelecek mi bilmiyorum. Ha, burası grill kısmıdır. Şey cover'ı da var. Orada göstereceğim size. Burayı güzel bir şey seçelim. Önü açık da yapabiliriz. Rahat soğusun diye. Secondary yapıp rengini de değiştirebiliriz. Siyah da yapabiliyoruz direkt. Siyah yapalım. Siyah daha güzel olabilir. Headlight cover. Bakın arkadaşlar burada çok güzel şeyler var zaten. Hani normal yapmak istiyorsanız önünü kapatma var. Bu şekilde kapatıp daha böyle kaslı bir görüntü, agresif bir görüntü yapabiliyorsunuz. Bull bar ekleyebiliyorsunuz. Offroad tarzı yapacaksınız. Ama arkadaşlar şurada bakın dual headlight intakes var bakın. Intake nedir biliyor musunuz? Şimdi yeni arabalarda ledler o kadar güzel aydınlatıyor ki bunu zoomlayabilir miyim bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın stokta içinde far var.
Intake olan da far yok. Bakın. Burası motora hava girişi sağlıyor. Yani üstündeki bir supercharger olmasa bile buradan daha fazla ekstra hava giriyor. Etrafı da LED biçimde ışıklandırılmış oluyor. Yani farların artık bu şekilde olması gerekmiyor ama görüntüyü bozmamak adına yuvarlak yapıyorlar ama motora da hava girişi sağlıyorlar. Bu benim çok hoşuma giden bir model. Gerçek hayattaki bu Dodge Charger Hellfire'da ya da Challenger Hellfire'da arkadaşlar bu mevcut. Hangi modelin Hellfire'ı vardı unuttum. Ama çok güzel. Yani benim çok hoşuma giden bir şey. O yüzden böyle yaptım. Gerçek hayattakine biraz benzetiyorum. Şimdi hood'u nasıl yapacağız? Şimdi bana kalırsa şu fena değil. Yani buradan zaten bir hava girişi oluyor. Ama şimdi ya drag arabası yapıyoruz. Şöyle bir şey de konur yani bence. Şuna yalnız dikkat edeceğim. Çok yükselmemesi lazım. Bakın bu çok yükseldiği zaman bunun aero olarak bozuyor. Tabii ki GTA'da bunun bir etkisi yok. Yani gerçek hayata uydurduğum için ben bunu yapıyorum. Yoksa GTA'da böyle bir şey koymuşsun koymamışsın hiçbir etkisi yok. Ama gerçek hayatta yani şöyle bir şey bundan daha az etki eder aracın hızına. Hatta hiç koymamak daha iyidir böyle bir şey yapmak ama biraz da şekli de olsun diye ben böyle bir şey alacağım arkadaşlar. Hem aracın en yüksek noktasından daha yüksek değil baktığımız zaman. Hem de rahatlıkla da görsel kaliteyi de veriyor. Özellikle şu kemerin hareket ediyor olması detayı falan. Yani hani GTA'yı birçok açıdan eleştirebilirim ama piyasadaki en iyi araba modifiye etme oyunu olabilir arkadaşlar. Yani Underground 2'den bile iyi gibi duruyor. Forza'yı pek denemedim. Forza'da da tabii çeşitli parçalar var ama ya şu oyunda özellikle sanırım içeride çalışanlardan birinin çok sevdiği bir araba varsa acayip detay var ya. Yani gerçekten ya şu kemer falan çok güzel. Şimdi ben buna bir korna da koymak istiyorum arkadaşlar. Air horn koyalım. Çünkü bütün her şeyini modifiye etmenin de bir şeyi oluyor. Achievement oluyor. Bir ara almıştım onu arkadaşlar. Bir şekilde böyle yaptım. Xenon yok, gerek yok Xenon'a. Neon kit. Yani Neon'a çok ihtiyacı var mı bu arabanın bilmiyorum. Ama şöyle bir yanlara hani hafiften önden falan değil de yandan bir tane verelim. Çok da şey yapmayan bir renk verelim arkadaşlar.
Açık mavi olabilir. Elektrik blue olabilir. Şimdi renklere de geleceğiz tabii. Livery'yi seçtik. Livery'miz siyah üstüne, kırmızının üstüne siyah şeklinde oldu. Livery tamam. Rear panel diyor. Şimdi plate var. Bir de livery var. Headlight'ımızı falan yaptık. Tamam. Livery'yi yaptık. Plate'e gelmemize gerek yok. Plate zaten gözükmüyor. Önde var mı? Önde de gözükmüyor artık. Rear panele gelelim arkadaşlar. Şimdi burası da çok güzel ha, bakın. Her türlü şey var. Çok hoşuma gidiyor. Stok olan böyleymiş. Secondary yapabiliriz. Karbon yapabiliriz. Secondary deneyelim. Secondary rengi değişince neler olacak? Roll cage tabii ki eklememiz lazım. Şimdi arkadaşlar drag seats var. Bakın drag yarışına uygun bir seat ve cage aldık. Drag aracıydı zaten. Drag'ımızı yaptık. Respray'e geleceğiz. Carbon roof. Carbon roof'u istemiyorum. Boyayabilirim aracı. Skirt diyor, yanlar. Bunu da secondary yapacağım arkadaşlar. Bakalım secondary'de bir şeyler değiştirebilecek miyiz? Aynı renkte bırakabiliyoruz secondary. O yüzden sorun yok. Burada arkadaşlar drag spoiler'ımız mevcut. Drag çok güzel. Ama mesela güzel bir yarış arabası haline dönebiliyor. Parçalar var. Yani illa drag aracı yapmamız gerekmiyor. Mesela bu mid level link falan çok iyi arkadaşlar. Yani çok güzel. Bu mesela bu arabanın Corvette'in var. Bir de şeyin, Chevrolet'in arkadaşlar, Camaro'nun var. GT4'te yarışıyor. Yani bu arabayı GT4'te yarışan Amerikan arabalarına da benzetmek mümkün. Aklınızda olsun, hani yapmak isterseniz. Çok güzel, hem livery açısından hem de parçalar açısından buna uyum sağlıyor. Tabii şunu falan kaldıracaksınız, o GT arabalarında öyle şeyler olmaz. Ama ben hani drag spoiler alacağım arkadaşlar. Tam bir aracın arkası drag aracına benzedi. Şu anda efsane oldu bence. Bakalım nasıl olacak. Süspansiyon indiriyoruz arkadaşlar. Competition süspansiyona kadar. Drag'da bu kadar oluyor mu bilmiyorum. Hemen yarış transmission'ı aracımızın performansını da arttırıyoruz. Umarım bu arabaya HAO'nun özeli de gelir. Yani HAO araçları var biliyorsunuz konsolda. Daha yüksek hızlara çıkabilen. Umarım bunlar gelir. Şimdi tekerlekler. Yani Amerikan aracı rimlerinden bir şeyler bulabilecek miyiz? Şöyle güzel, kaslı bir şey. Çünkü orijinal bırakmayı düşünüyorum. Orijinali çok hoşuma gidiyor benim. Classic 5 yani bilmiyorum ya. Yani şu falan olabilir de.
Şu bana çok güzel geliyor. Bir de ufak bir kırmızılık var görüyorsunuz jantta. O çok hoşuma gitti. Sanırım bırakacağım. Bu arada arkadaki arabayı ben satarken patlamış, satılmamış ha, iyiymiş o. İyi, onu tekrar satarız. Onu da yapmıştım ha, GT arabası. Güzel olmuş Paragon R. Neyse, onu da göstermiş olalım. Onu yayında yapmıştık. Yayınlara gelebiliyorsunuz. Stoklar yok yok. Biz bununla uğraşamayacağız arkadaşlar. Şey koyabiliriz ama bulletproof tire. Onu koyalım. Çünkü çok patlatan oluyor. Bir şey oluyor gerçekten. Can sıkıcı. Bir de smoke renginde şöyle bir şey yapabiliriz ya. Sanki siyah smoke falan olsun hani. Ya da beyaz mı olsun, neyse boşver. Beyaz zaten var. Windows smoke yapılabiliyor. Gerek yok buna. Şimdi arkadaşlar boyası çok önemli nokta. Boyaya gelmemiz lazım. Trim color da var bakın arkadaşlar. Bu arabaya özenmişler. İçeriği de boyayabiliyoruz. Buraya geliriz sonra. Önce primary'yi bir değiştirelim. Bir kere metalik olsun abi. Kırmızı renk bakın. Secondary'de kırmızı renkte duruyor. Secondary'nin renk yeri buralar olacakmış. Of, turuncu da güzel oldu ha. Daha iyi bir kırmızı var mı? Grace Red diyor. Bu arada ön taraftaki siyah boya değişmeye başladı. İlginç bir şey oluyor. Metalik olunca two tone falan black olayı bir anda değişmeye başladı. Bunu düzgün yapmak gerçekten çok zor. Kafamda oturtmaya çalışıyorum. Öf öf, neler oluyor ya? Neler oluyor? Bright Orange'da ilginç şeyler oluyor. Her yerden değişiyor şeyi. Vallahi ben bunu kırmızıda bırakacağım gibi. Kırmızısı çok tatlı. Secondary'yi değiştirmeyi deneyelim arkadaşlar. Chrome rom diyor. Klasik. Ha, klasik kırmızıymış bu arada. Rengimiz. Metalik yapınca değişiyor galiba. Şimdi ben bunu komple siyah falan yapsam acaba nasıl olur diye bakıyorum. Arka tarafa da bakıyorum. Oo, arkası da oynuyor. Skirtler de oynuyor tabi. Çok uyumlu iki renk yapmamız lazım. Bence bunu biraz siyaha döndürmemiz gerekiyor gibi. Ya da metalikte bir bakalım.
Beyaz böyle hani şeyler yapıyor gibi sanki ya. Buna hiç karar veremedim ha. Vallahi siyahı yapıştıracağım herhalde. Siyah 2 ton. Midnight Blue bu şu anda tabi. <laughs> Abi Lime Green çok kötü. Bu da biraz Galatasaraylıları sevindirip Fenerlileri kızdıracak bir şekil oldu. Aslında fena olmamıştı. Turuncu da verilebilir. Ya biraz çocuk rengi oluyor işte ya. Sunrise Orange. Acaba olur mu? Arabanın üstüyle, yok arka tarafla hiç iyi olmuyor. Ama arka tarafı siyah yapabiliyorum ya. Direkt siyah yapalım bence. 2 ton. Bazı çoluk çocuk işine dönmesin. Ne diyorsunuz arkadaşlar yorumlara? Bence siyah iyi oldu. Her tarafı üstü falan da böyle. İki parçalı bir renkli yapmış olduk. Şimdi ben burada bir de livery'yi tekrar bakacağım arkadaşlar. Livery'de bir şeyler değişebilir. Çizgiler daha güzel gözükebilir mesela şu an. Bak üst tarafı falan biraz daha farklı gözüküyor. Metalik bir siyahlık var. Buralarda da metalik siyahlık. Sonra klasik kırmızı var. Ama çizgi pek iyi gitmemiş. Çizginin beyazı nasıl gidiyor? Beyazı da çok beyaz yaptı ya. Yani fena olmadı da. Bir şey koymazsak, bir şey koymazsak da yok ya, bir şey koymazsak iyi olmuyor ya. Bence şu Black Two Tone güzel oldu arkadaşlar. Zaten en başta da buna göre yapmıştım. Ben bunu beğendim. Bakalım, umarım siz de beğenmişsinizdir. 20 dakika bir modifiye yaptık. Yakışır, bu arabaya yakışır. Bakalım biz bir bunu bir piyasada deneyelim. Tarzını deneyelim. Ofise de bırakmak lazım ama tabii şöyle uzun bir düzlük olan bir yere gitmek lazım. Oy, yalnız neon ne güzel olmuş ha. Alttan hafif veriyor. Önden vermiyor bakın, arkadan vermiyor. Yandan böyle güzel olmuş yani, çok iyi. Gece olmasa iyi de şöyle bir park edelim de ışığın altına. Bakalım nasıl olacak. Öf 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 öf. Şş, çizme lan arabama. Çizme lan. Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle ışığın altına dönelim.
Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Bakalım nasıl kaldırıyor. Gazı veriyorum. Oy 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 oy. Arka taraf olmasa takla atacağız. Arkada roll bar, anti roll barımız olmasa ya da wheelie bar mıdır nedir artık, o olmasa arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle biraz arkaya da yapalım. Yalnız böyle kaldırınca bu araba şey olmaz. Onu söyleyeyim. Acaba paraşütü açabiliyor muyuz? Yok, ışık açıp kapatıyor. Tüh. Bu arada öndeki ışıkları kaldırmışız. Evet, öndeki ışıkları gerçek gibi yapmamışlar. O hiç hoşuma gitmedi. Normalde o intake, yani farları intake'e çevirdiğimiz için ışıksız kalmışız ama gerçek hayatta öyle değil. Yani çevresine led döşüyorlardı. GTA'daki bu arabayı tasarlayanlar bunun farkında <laughs> değilmiş galiba. Ya da hani böyle bir şey yapmışlar. Ama gerçekten çok hoşuma gitti araba. Sürüş olarak nasıl derseniz, sürüş olarak bir drag aracından beklendiği kadar az dönebilen bir araba arkadaşlar. Belki drag spoiler da bunu sağlıyordur. Yani drag spoiler'ı seçtiğimiz zaman belki farklı bir ayarı vardır. Ben onu kontrol etmedim. Daha az downforce oluyor olabilir. Şu an çok az dönüyor araba. Arka spoiler olarak oval spoiler'ı da var. O biraz daha iyi olabilir. Bakın şu an neredeyse yani dönemiyoruz yani. Bakın şuraya döneyim dedim. Kırdık. Bravo bana. Harika bir kırış oldu. Bir de otoyolda deneyelim. Ya tam bir drag arabası oldu ama yani hani drag arabaları böyledir yani düz de basarsınız. Yalnız arka taraf neden bilmiyorum. Tam hissettiğim yani görsel olarak veriyor anti wheelie barlar arkadaşlar, o arkadaki iki tane tekerlek. Ama yani çok çabuk mu kalkıyordur nedir? Onun üstüne çıkıyor ve gaza oturmanız düşüyor. Ama genel olarak arabadan memnunum diyebilirim. Güzel bir araba oldu. Beklediğimi verdi. Sürüş olarak vermese de tarz ve detay olarak tam istediğim gibi. Hani gerçekte bu arabayı dediğim gibi izlemiştim videosunu. O videoya da bakabilirsiniz. Yabancı bir kanal ama çok güzel. Arabanın böyle koltuklarını falan söküyorlar ve kaldırıyorlar, yani bildiğiniz ön kaldırarak gidiyorlar.
Stok hali ona daha uygun. Yani böyle motoru falan güncelleyince çok fazla kalkıyor. Stok halindeki kadar kalkıyor. Yani iki teker üstüne çok az kalkıyor arkadaşlar. Bu arada mesela bir anda gaz verince bu hareketi yapmıyor. Az gaz verince yapıyor mu acaba? Az gaz verince de yapmıyor arkadaşlar. Ama güzel. Yani dediğim gibi çok hoş bir araba. Siz de bu arabayı modifiye edip arkadaşlar Discord'umuzda paylaşabilirsiniz her ay. Biliyorsunuz ben artık sizinle paylaşımlarınıza dair bir video çekiyorum. Bu arada biraz iyileşti ha sürüşü. Derken yok. <laughs> İyileşmemiş. O paylaşımlarınızı da Discord'umuzda yaparsanız ben de onları videoya alıyor olacağım. Kendinize çok dikkat edin. Çok güzel bir hafta sonu diliyorum size. Diğer araba modifiye videolarına bakabilirsiniz. Videonun sonunda da bir tane koyarım ben. Ayrıca arkadaşlar playlisti de var araba modifiyeleri diye. Oradan bol bol araba modifiyesi GTA'daki görebilirsiniz. Bir sürü zırhlı araba olsun, normal araba olsun. Hepsini çekmeye çalışıyorum vakit buldukça. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay. Oo, bakın şey de açılıp kapanıyor. Spoiler'ın şeyi açılıyor abi. Spoiler diyorum, Supercharger'ın önü açılıp kapanıyor. Ya adamların detay seviyesi çok güzel. Vallahi çok güzel. Helal olsun. Helal olsun. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay.